Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Adalet bir toplumun temel taşı, huzurun, güvenin ve düzenin bel kemiğidir. Ama bugün bu topraklarda adalete dair bir sarsıntının var olduğunu pek çok kesim artık söylüyor. Görülmeyen ama herkesin içinde hissettiği bir güvensizlik de her geçen gün adalet konusunda büyüyerekten pek çok yürekte yara açmaya da başladı arkadaşlar. Mahkeme salonlarında bekleyen dosyaları biliyorsunuz çoğunluğu. Yıllardır karar çıkmayan davalar veyahut da adaletsiz bir şekilde yargılananlar. Tutuklu yargılanan masumların uzun süre cezaevinde kalmaları, serbest bırakılan güçlü suçlular. Bunlara baktığımız zaman halk artık bu durumu fısıltıyla konuşmaktan ziyade sesli sesli konuşmaya da başladı. Adalet herkese eşit mi? Bizim gibi sıradan insanlar adalete ulaşabiliyor mu diye söylemler gün geçtikçe artmaya başladı. Her geçen gün daha fazla insan mahkemelerde değil, sosyal medyalara artık sığınmaya başladı ve sosyal medyalardan da insanlar sesini duyurmak için her türlü çabayı sarf ediyorlar. Adalet yerini linç kültürü, şov ve duygu sömürüleri almaya başladı. El ele bu sosyal, sosyal medyalarda her geçen günde çoğalıyor arkadaşlar. Ve en kötüsü insanlar yani haklarını aramaktan artık yavaş yavaş da vazgeçmeye başladı. Çünkü artık sonuçtan çok adaletsiz bir düzen olduğundan bahsetmeye başlıyorlar ve şunu söylüyor. Geç gelen adalet, adalet değildir. Bu ülkede artık bir sessiz çığlık yükseliyor. Bizler de sessizliğin çığlık sesleri olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dosyaların tozunda boğulan, yıllarca cevapsız kalan bir çığlık bu ses. Sessiz bir çığlıktı. Gücü olmayanların, sesi olmayanların çığlığıydı. Daha çok sesi de duyulmayanların çığlıklarıydı. Ve biz aslında bu soruyu yüksek bir sesle hep beraber sormamız gerekiyor. Adalet gerçekten çöküyor mu? Dosyaların çoğalması, mahkeme sürelerinin artması ve otuz bir Temmuz ibaresinin de insanların suç tarihi değil de mahkeme karar sonuçlarının baz alınması adalet çöküyor mu sorusunu insanlara maalesef tek tek getirmeye de başladı. Yoksa biz gerçekten bu işin farkında olmadan çekilen zemin çoktan kaybettik mi? Şimdi baktığımız zaman bu videomuzu izleyen herkese ben buradan soruyorum. Kendi düşüncelerim içinde. Gerçekten adalet kimin elinde? Ve daha önemlisi arkadaşlar, biz sustukça kimler daha fazla cesaret buluyor? Aslında bu suç bizde mi diye bunu sormak da gerekiyor. Çünkü biz bu kadar fazla olmamıza rağmen neden birlik ve beraberlik içinde olamadığımızda ilk başta kendimize sormamız gerekiyor. Eğer sen de bu soruları kendi kendine sormaktan korkuyorsan veyahut da korkmayıp daha fazla sesini yükseltmek istiyorsan, ada, eğer adaletin sadece güçlüler için değil herkes için olmasını istiyorsan lütfen bu videoyu herkese paylaşın, yorum yazın ve ses verin. Sesinizi duyurmaya da devam edin. Çünkü sessizlik adaletsizliğin en büyük temsilcisi ve destek, destekçisi de olmaya devam ediyor arkadaşlar. Ben Kahraman İlker. Sözüm hep doğrudan yana, her zaman haklıdan yana ve hakkı savunmaya da burada kendimi sizler için sessizliğin çığlık sesleri olarak bulunmaya çalıştım. Her zamanki videomuzda olduğu gibi bu videoda her zaman sizler için yanınızda olmaya çalıştım. Ve bundan sonraki videolarımızda da gerçekleri söylemeye çalışacağız. Unutmayın, adaletin olmadığı yerde hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Ne güvenin, ne huzurun veyahut da herhangi ne olursa olsun onun hiçbir şekilde arkadaşlar burada yeri ve hiçbir şekilde yani bir anlamı da kalmaz. Onun için adalet herkese eşit olması gerekiyor. Adalet herkese güvenilir bir şekilde olması gerekiyor. Bunu sağlamamız gerekiyor. Birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor.
Şimdi bazı zamanlarda dikkat çekmesi için kapak fotoğraflarını değiştirdik. Bazı başlıkları attık ki insanlara daha fazla sesimizi duyuralım ve insanlardan daha fazla bizi anlamalarını bekledik. Ama maalesef ateş her zamanki gibi düştüğü yeri yaktı ve düşen insanın da hiçbir zaman dost olmadı. Yani arkasına dayanacak bir insan kalmadı. Ben çok güçlüyüm, benim çok param var, benim çok çevrem var, bana bir şey olmaz dediğiniz zaman bunu düşünce o güvendiğiniz insanların olmadığını, paranın ve yeri geldiği zaman hiçbir şeyin işe yaramadığını göreceksiniz. Bu yüzden adalet istedik. Zaten cezaevlerine baktığımız zaman oradaki garibanların, parası olmayanların ne kadar çoğunlukta olduğunu gördük. Adliyede ne diyor? Adalet mülkün temelidir. Burada bile yazıyor. Her gittiğiniz adalet sarayında bu yazar. Adalet mülkün temelidir. Bununla ilgili çok yani sorular var. Çok araştırılması gereken konular var. Ben burada detaya inmeyeceğim. Veyahut da detaylarla ilgili herhangi bir yani konuda konuşmayacağım. Bizim yanlışlarımız her zaman oluyor. Şu an videoyu izleyen kişilerin videoyu beğenmemesinden bunu örnek olarak gösterebiliriz. Biz her zaman herkese destek olun, herkesin yanında olun dedik. Çevrenizde bir mahkum ailesi varsa ona elinizden geldiğince yardıma muhtaçsa yardımcı olmaya çalışın dedik. Hiçbir şey yoksa bulamazsanız, paranız daha yoksa komşuya bir tabak götürüp yemek verin diye bunu söyledik. Belki bunu bir yemek vermeyi sen yapabilirsin. Veyahut da bazıları daha fazla şeyler yapabilir. Ve her zaman da bunu öncülüğünü yaparak da ilerlemeye çalıştık. Her zaman da sesimizi yapıyoruz. Sağ olsun her zaman bizi izleyen belli kitle var ve bu kitlemiz her geçen gün çoğalıyor. Biz her geçen gün sesimizi daha fazla duyurmaya çalışıyoruz. Baktığımız zaman af konuları biraz konuştuğu zaman insanlar izlemeye başlıyor ve hatta daha fazla kenetlenme gibi oluyor. Ama en ufak bir şeyde yani sabun köpüğü gibi anında yok, yok olabiliyoruz. Onun için arkadaşlar mesela bir yerde orman yanıyormuş. Karınca ufacık bir şey alıp suyu götürüp ormanı söndürmek için uğraşırken pek çok kişi gülmüş. Sen oraya gidinceye kadar zaten ormanın eser kalmaz. Veyahut da bir zerre kadar suyun ne faydası olur dediği zaman Baktığımız zaman şu anki bizim insanlarımız da böyle. Ya ben video beğensem ne olur? CİMER'e yazsam ne olur? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazsam ne olur? Her tarafa ulaşsam ne olur? Veyahut da haksızlık karşısında ne için gidip Anayasa Mahkemesi'ne başvurayım ki? Hele olsa bazıları gidip başvuruyor. Bunu dediğimiz zaman zaten bırakın bir sıfırı, siz artık o maçta nakavt olmuşsunuz bile. Ve o yüzden de bu hale geldik. O yüzden de bu kadar suçsuz hale geldik ve her geçen günde kaybettik. Ondan sonra bizim videolarda neden indirim var dediniz de gelmedi. Neden işte bu olaylar vardı, bir sürü şeyler vardı, niye olmadı diyerekten bizlere sitem ediyorsunuz. Arkadaşlar ben Adalet Bakanı değilim. Veyahut da o sözleri çıkıp ben televizyonlarda, gazetelerde devlet büyükleri olarak da vermedim sözü. Çıkıp da röportaj yapmadım bu konularla ilgili. Bizler de onların söylediklerine inanarak sizlere gelip bunu söyledik. Ama bize yaptığınızın milyarda birini hiçbir kimseye siz söylemediniz. Yarın bir gün belki bizler de olmayacağız. Yani yarın bir gün belki savunanlar da olmayacak. Onun için bazı şeylerin kıymetini bilmek gerekiyor. Zaten bizim atasözlerde bile var ya, Türk gibi başla, İngiliz gibi bitir derler ya. Bunlar zaten çoklukta oluyor. Ve bazı şeyler de maalesef diyorum, maalesef kaybettikten sonra bunun değeri anlaşılıyor. Önemli olan kaybetmeden bazı şeylerin değerini bilmek gerekiyor. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yeni bir videoda tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Umarım tez zaman.